Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. Bilmeyenler için hatırlatayım, Caner Başbuğa adlı YouTube kanalımdan piyano dersleri yayınlıyorum. Bu süreçte kendilerini hiç görmediğim öğrencilerim oldu. Öğrencilerime düz anlatım şeklinde eğitim videoları, piyano dersleri çekiyorum ama öğrencilerimin öğrendikleriyle ilgili yaptıkları doğrular hakkında, yanlışlar hakkında ya da düzeltilmesi gereken konular hakkında geri dönüşlerde bulunamıyordum. Bana özelden videolar gönderiliyor ya da Instagram'da işte etiketler şeklinde videolar görüyorum. Görebildiklerime üstünkörü işte yazabildiğim kadar yazı diliyle anlatabildiğim kadar geri dönüşler yapmaya çalışıyorum ama tabii ki de bu sağlıklı bir geri dönüş olmuyor. Ben de bu duruma çare olarak bu kanalı açıp tamamen sizlerden gelen piyano performans videolarını yükleyeyim ve bu performansları düzenli olarak yapacağım canlı yayınlarda naçizane değerlendirmemi yapayım diye düşündüm. Yaş sınırı olmadan herkes video gönderebilir. Seviye konusunda da örnek veriyorum, sadece do notasını öğrendim ve sadece do'yu basmasını öğrendim ve bu do basışı doğru mu diye sadece 10 saniyelik 5 saniyelik videolar da gönderebilirsiniz. Tabii ki de eserler de gönderebilirsiniz. Hiçbir yaş ve seviye sınırlaması yok. Hatta piyano eğitiminin başlarındaysanız işte do'yu bu şekilde basıyorum, re'yi bu şekilde basıyorum veyahut da küçük bir melodiyi bu şekilde çalıyorum diye kısa videolar gönderirseniz piyano eğitiminizin başlarında geri dönütler bu şekilde sağlayabilirsem sizler için daha faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden lütfen bu parça çok kolay mı? Bu parçaya değerlendirmeye uygun mu? İşte bu performans değerlendirme için yeterli mi gibi düşüncelere kesinlikle kapılmayın. Özellikle yanlışlarınızı gönderin ki faydalı olabilsin. Eğer siz de piyano performansınızın bu kanalda yayınlanmasını istiyorsanız bana videolarınızı ulaştırın. Videoları nasıl ulaştıracağınızı aşağıdaki açıklamalar kısmına bilgi olarak bıraktım. Oradaki iletişim bilgisinden bana videolarınızı ulaştırabilirsiniz. Kanalın faydalı olması dileğiyle canlı yayınlarda görüşmek üzere. Bay bay.